Merhaba sevgili arkadaşlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü Ankara saatine göre sabah saatlerinde sıfır yedi otuz beşte İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Ee, Güneş Yay Burcu'nda, Ay İkizler Burcu'nda. Çok önemli bir e, dolunay arkadaşlar bu. Evet, kafa karışıklığı yaşatacak bize. Ee, İkizler Burcu'nun yirmi yedi derecesinde, İkizler Burcu'nun yirmi yedi derecesinde Polaris e, kutup yıldızı var arkadaşlar. yirmi sekiz derecesinde pardon. E, ama dolunay oraya yakın, ayın yakın olması e, bize bu enerjileri yaşatacak manasındadır. Güneş de e, Yay burcunun yirmi yedi derecesinde galaktik merkez. E, galaktik merkez e, enerjisi çok yüksek e, bir yıldızdır. E, motivasyon, yabancı e, e, yani yoğun istek, inanç krizi, seyahatler, eğitim, felsefe, manevi istek, o konularda fazlaca gündemimiz olabilir. Ama bu arada e, değişken burçlarda çok fazla etkisi olacak bu dolunayın. Yani Güneş Yay burcunda yirmi yedi derecede, Ay İkizler Burcu'nun yirmi yedi derecesinde. E, Ay ile Güneş'in karşıtlığı bize hem duygusal manada e, hem iletişim alanlarında e, yanılmalar yaşatabilir. E, e, yakın arkadaşlar, yakın akrabalar, yani e, yakınımızda olan, çünkü İkizler Burcu kainatın üçüncü evi, e, yakınımızda olan e, herkesle olan iletişimimizde bir e, yanılmalar yaşayabiliriz. E, çünkü bu etki daha çok e, Koç burcundaki Şiron'la, yani sekiz derecelerinde Şiron, e, Merkür'ün Oğlak burcunda kare yapması çok büyük etki yapacak. E, çünkü Merkür nedir? Bizim iletişim gezegenimiz, e, konuşma biçimimiz, alışverişimiz, ticaret alanlarımız, e, basın yayın, iletişim araçları, hızlı yayılan haberler. Yani bu arada boş konuşulan şeyler bizim gündemimizi oluşturabilir, bizi yanıltabilir. Bu dönemde ticaret yapıyorsak biraz durağan hale geçmemiz gerekiyor. Çünkü kısa ve hızlı bir etkisi olacak. Çok büyük yankıları olacak bir dolunay. Venüs de artık E, gerileme dönemine başladı. E, Oğlak Burcu'nda tam da ayın on dokuzunda Pazar günü gerilemeye başlayacak arkadaşlar. Bu arada kadın erkek ilişkileri, çünkü Venüs Oğlak Burcu'nda Plüto'yla e, kavuşum yapacak. Bu e, Dolunay'a en büyük etkiyi Venüs gezegeninden yaşayacağız. E, yani ikili ilişkilerin hepsinde, kadın erkek ilişkileri, ticarette yaptığımız ortaklıklar, alışverişte yaşadığımız e, sıkıntılar, e, ekonomi zaten gündemimizi oluşturacak. Borsayla ilgili e, ani gelişmeler, ani değişimler, e, bu dönemde e, yapacağımız bütün yatırımlara dikkat diyorum. E, İkizler Burcu'nun ayrıca bu Polaris yıldızının en büyük enerjisi arkadaşlar, hastalıklarda sorunlar, e, kayıplar, acılar, ruhsal e, e, ruhsal, e, ruhsal çöküşler yaşatabilir. Dikkat diyorum. Çünkü bu dönemde hani elimizden gelen bir şey yok. Gökyüzünün enerjileri bu. E, ama inşallah hani bu enerjiyi değiştirecek ne var? Ee, bizim biraz daha içe çekilip sükunetli olmamız, sabırlı olmamız. Ee, bu etki fazla sürmeyecek. Yani kısa bir dönem ama hızlı etkisi olacak. Kafa karışıklığı yaşatacak. Ee, yalanlar, yanlışlar, yanlış haberler, e, şöyle söyleyebilirim, asparagas haberler, e, işte söylediğim gibi yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, yakınımızdaki herkese dikkat diyorum. Çünkü gizli olan, yani gizli düşmanlıkların ortaya çıkması da olabilir bu dönemde. Ee, e, kısa kısa seyahatlerimiz olacak. Yani kısa seyahatler e, gözüküyor zaten. E, uzak ülkeler, yakın ülkeler, yani yakın olsun uzak olsun, böyle bir karmaşa yaşayabiliriz. E, bir de benim size söylemek istediğim e, en önemli, hani ba- bana soruyorlar, e, Güneş burcumu mu dinleyeyim, yükselenimi, ayımı? Şimdi benim size başlık halinde söyleyeceğim. En önemli Güneş burcunuz arkadaşlar. Çünkü doğduğunuz ay çok önemli. Çok çok önemli. O ayın enerjisini zaten insan olarak biz hem dış görünüşümüzle, hem enerjimizle, hem yaşam misyonumuz demek zaten Güneş burcumuz. Öz varlığımız, davranış biçimimiz ve algılamamız. İkincisi yükselenimiz elbette bu yaşam boyu karşılaşacağımız olumlu olumsuz e, etkileneceğimiz yani virajlar.
Hani trafikte viraj vardır ya, o virajlar. Ama bu değişim, dönüşüm, e, e, fırsatlar, bu gibi şeyleri kontrol edebilir miyiz? Evet, yükselenimizi dinleyerek edebiliriz. E, bir de arkadaşlar Ay burcu, e, bu duygusal yönümüzdür. Olaylara bakış açımızdır, yaklaşımımızdır. E, E, Kuzey ve Güney ay düğümü. Bu da çok önemli. Örneğin Kuzey ay düğümü benim burcumu ziyaret ettiği yıllarda ben üniversite sınavını kazandım. Yani Kuzey ay düğümü kazançlar, Güney ay düğümü kayıplar arkadaşlar. Güney ay düğümü örneğin yedinci evinizde ise Güney ay düğümü, bu size hani eş bakımından kayıplar yaşatabilir. O dönemde tanıştıysanız. Yani Kuzey ay düğümü kazançlar, şans evi, Güney ay düğümü kadersel, zaten kadersel olan şeyler bizim kontrolümüz dışındadır. Ee, ona yapılacak e, müdahale edemeyiz. E, kayıplardır. E, bu arada ayrıca e, on ikinci evinizde dinlemenizi çok öneriyorum. Ve ikinci evinize de dikkat. İkinci evinizde kim var? Venüs mü var? Merkür mü var? Mars mı var? İkinci evinizde Mars varsa e, çalışma hayatında bazı savaşlar vereceğiniz anlamındadır. Yani savaşarak kazanacağınız ekmeğinizi. Venüs varsa rahatlıkla şans üzerine işe gireceğiniz anlamındadır. Merkür varsa iletişim yoluyla, yani örneğin bir şiir yazarsanız Merkür ikinci evinizdedir. Size o yönde öyle bir şans verir ki o bir şiir bile size para kazandırır. Size e, e, kariyer bile atlatabilir. Onun gibi arkadaşlar on ikinci evinizle ikinci evinizde dinlemenizi öneriyorum. on ikinci eviniz korkularınız, e, cesaret edemediğiniz şeyler. E, on ikinci eviniz e, yani oradaki hangi gezegen varsa, hangi planet varsa e, onu iyice irdeleyin, iyice tanıyın. E, oradaki korkularınızı yenmenizi tavsiye ediyorum. E, bunu da özellikle söylemek istedim çünkü çok sık sorulan bir soru. E, bu dolunay evet cadı kazanı gibi biraz hepimizi etkileyecek. Tüm dünya insanlarını etkileyecek. Çünkü üçüncü ev ve dokuzuncu evde yaşanan bir durum. Üçüncü evdeki dolunaylar e, yakınlarımızdaki e, her türlü e, e, iletişimle ilgili, e, yakınlarımızda olan olaylarla ilgili olduğu için. Yani ben sen kavgası da yaşanabilir. Bunlara dikkat ediyorum. Biraz daha sükunetli, biraz daha e, Olaylara ağır hareket ederek müdahale edersek bu bizim kazancımıza olacak. Çünkü hızlı ve e, fevri gelişen olaylar bunlar. E, kısa bir dönem yaşayacağız bunları. E, onun için bu dönemin geçmesi, özellikle özellikle bu dolunaya etkisini yapacak olan Venüs. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda e, seyahat etmesi ve on dokuzunda artık e, durağan haline geçmesi, retroya başlaması bu dolunaya etki edecek. O yüzden ikili ilişkilere dikkat diyorum. Kadın erkek ilişkileri, ortaklık ilişkileri, ticarette yaptığımız bütün alışverişler, ekonomideki bütün borsaymış, dövizmiş, parayla ilgili her şeyde e, hızlı değişmeler olabilir, yaşanabilir. Yani varlıklarımızı iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Bu dönemde yatırımlarımıza dikkat, kredi çekiyorsak anlaşmalarımıza dikkat, imza attığımız her şeyi bir daha kontrol etmek. E, bu arada e, Merkür Oğlak Burcu'nun sekiz derecesinde, e, Şiron Koç Burcu'nun sekiz derecesinde. Bu arkadaşlar e, kare yapıyor maalesef. E, Merkür'le Şiron'un kare yapması, e, Şiron bizim yaralandığımız, yara aldığımız e, yönümüz ve şifa bulduğumuz yönümüz. E, e, Merkür'de yani bulunduğu derece, Şiron'un bulunduğu derece çok hırslı bir yıldız. E, kötü kararlar verebiliriz. Yani buna dikkat diyorum. Yani sağlık konusunda e, aslında çok güzel gelişmeler var ama Merkür'ün Oğlak Burcu'ndan kare yapmasında yapmasıyla birlikte yanlış haberler, boş konuşmalar yaşanabilir. Bunu iyice iyi analiz edin. Haberleri, bilgi trafiğini iyi kontrol edersek doğru habere ulaşabiliriz. E, bu geçici bir süre. E, durağan olmamız gerekiyor, kararlı olmamız gerekiyor. E, konuşulan her şeyi iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü bu dönemde gizli düşmanlıklar da ortaya çıkabilir. Hiç tanımadığımız, çok yakınımızda olan bir kişinin de e, darbesini yiyebiliriz. Onun için temasta bulunduğumuz yakın akrabamız olsun, yakın komşularımız olsun, iletişimde olduğumuz herkesi mesafeli olmamız gerektiğini gökyüzü bize bu enerjileri veriyor. Evet, değişken burçlar bunu fazlasıyla yaşayacak ee, ama hepimize de etkisi var. Ee, elbette yani ikizler ay burcumuz olabilir, kuzey ay düğümümüz olabilir, yükselenimiz olabilir, güneş burcumuz olabilir. Ee, her burcun önemi var, özelliği var, güzellikleri de var. Ee, hiçbir burç kötü değildir arkadaşlar. Biz Doğduğumuzda masum bir melek gibiyiz. Ama zamanla yaşadığımız şeyler, işte o, o kadersel olsun yaşadığımız şeyler, aldığımız enerjiler, yanlış algılamamız bizi bazı zorlu yaşam koşullarına itebilir. O da bizi hani e, örneğin terazi burcu için dengesiz derler. Değil, kararlıdır. Bir kere değil, iki kere düşünür. Onun için her burcun özelliği vardır, güzelliği vardır. Bunları iyi incelemeliyiz, iyi okumalıyız. Ve burcumuzun özelliklerini tanıyarak, severek yaşarsak önümüzdeki ufkumuz açılır. Enerjimiz yükselir. Yani yaşam misyonumuz neyse ona göre yaşamalıyız. Bu dolunayın hepsi, hepimize hayırlı olmasını istiyorum. Uğursuz, berbat değil, hayırlı olması dileklerinde bulunuyorum. Sağlık getirsin, mutluluk getirsin, huzur getirsin. Ayrıca yılbaşında, yılbaşı için bütün burçlar için şans, aşk, para videosu da çekeceğim. Onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.